Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, Kasım ayı yorumlarına hoş geldiniz efendim. Klasik hatırlatmamla başlamak istiyorum efendim. Astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla yükselen burcunuz Oğlaksa tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen Oğlaklar, hadi gelin şimdi Kasım ayını şöyle güzelce bir masaya yatıralım. Sevgili yükselen Oğlaklar, 22 Kasım'a kadar Güneş, Merkür ve Mars Akrep Burcu'nda olacak, yani 11. evinizde. Demek ki bütün konsantrasyonunuz, odağınız, mücadeleniz 11. ev konularında. Şimdi 11. ev konuları deyince her şeyden önce aklımıza kariyerin getirileri gelir. Demek ki kariyer planları, kariyer görüşmeleri, iş çevreleri, belki iş eğitimleri, iş sunumları. Yani iş hayatınız son derece faal ve orada inanılmaz hırslısınız. O Mars'ın da orada bulunmasından dolayı bayağı bir hırslı gözüküyorsunuz. Şimdi Güneş, Merkür ve Mars'a Uranüs karşıtlıklar yapacak. O yüzden bazen iş çevrelerinde ve kariyer çevrelerinde ufak gerilimler de olabilir. Tabii ki buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi 11. ev deyince aklımıza genel olarak hayattan beklentilerimiz gelir. Yani hepimizin hayalleri vardır, öyle değil mi? Yani hedefler koyarız. Yani bu illa kariyer olmak zorunda değil, duygusal hedefler de koyarız bazen. Yani belli ki motivasyonunuz şu: hayattan bir şeyler istiyorum, bunun için de mücadele edeceğim. Bu anlamda güzel bir geçiş. 11. ev sosyal çevre ilişkilerini de anlatabilir. Bu bağlamda baktığımızda evet sosyalsiniz, arkadaşlıklar, bir araya gelmeler. Fakat ne demiştim az önce? Uranüs karşıtlıkları var. Acaba bazı arkadaşlıklarda ani gerilimler olabilir mi? Olabilir. Aman ona da lütfen çok dikkat edin. Sevgili yükselen oğlaklar, 19 Kasım'da Boğa burcunda, yani sizlerin 5. evinde bir dolunay gerçekleşecek. 27 derecede, bir derece geride olsaydı orada biliyorsunuz Boğa'da bir algol vardır, şeytan yıldızı onun üstünde olacaktı. İyi ki onun üstünde olmuyor tabii ki, yırttık. Bu güzel haber. Fakat 27 derecede 5. evinizde gerçekleşecek bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Evet efendim, ay tutulmaları dolunayla olur. Buradan bunu anlıyoruz. Ve bu ay tutulması önemli. Çünkü özellikle 2022'de gerçekleşecek ay ve güneş tutulmaları Boğa Akrep aksında olacak ve bunların ilki aslında bu ay tutulması.
Bu ay tutulmasıyla beraber bu aksada hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. Demek ki 5-11 aksı hareketli olacak bu ay tutulmasıyla beraber. Şimdi ay tutulmaları sonlanmalar, güneş tutulmaları başlangıçlardır. Zaten hemen Aralık ayında da bir güneş tutulması olacak. Bu da demek oluyor ki tam böyle yılı bitirirken bazı sonlanmalar ve başlangıçlar aslında peşi sıra gelecek hayatınızda. Ama şimdi biz bu ay tutulması ile ilgilenelim öncelikle. 5. evdeki bir ay tutulması. Duygusal bitişlerdir ay tutulması. Hayatımızda bazı sonlanmalardır ay tutulması. 5. evde aşk evi olduğuna göre demek ki bu tutulmayla beraber aşk hayatınızla ilgili önemli kararlar alacaksınız. Bu ilişkiyi nasıl yapılandırmalıyım, nasıl dönüştürmeliyim? Orada bir şeyler netleşiyor. Konuşmanız gereken konular olabilir. Tabii ki ay tutulmaları biraz ayrılık taşır. Acaba bir ilişkiyi bitiriyor da olabilir misiniz? Şimdi ay tutulmaları artı eksi 6 aylık bir döngüyü anlatıyor. Belki de birçoğunuzun zaten hayatında bazı ilişkiler bitmiş olabilir. Bir aşka veda etmiş olabilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilir. Belki de sonrasında gelecek yeni bir ilişkinin tabanını da hazırlıyor olabilir bu ay tutulması. Şimdi efendim 5. ev aşk evi, demek ki aşk hayatınızla ilgili bir şeyler netleşiyor. Bir takım dönüşümler var. 5. ev deyince çocuklarımız aklımıza gelir. Demek ki bazılarınız çocuk isteyip istemediğine karar verebilir. Bir hamilelik haberi gelebilir. Ya da çocuğunuzun hayatındaki sürüncemeli bir konu netleşiyor olabilir. 5. ev hobiler, yetenekler. Belki de bir yeteneğinizle ilgili aksiyona geçme kararı alacaksınız. Evet ya, yapayım artık şu resmi, söyleyeyim şu şarkıyı ya da öğreneyim şu programı gibi. 5. ev demek yatırımlar, yatırımlarla ilgili süreçlerinizde bir takım hareketlenmeler yaşanabilir açıkçası. Bunlar da dikkat çekecek. Şimdi doğum haritalarınızda IC dediğimiz haritanızın dip noktası 5. evinizden ve 27 derece civarından geçiyorsa, o zaman IC noktanızdaki bir ay tutulması ailevi konularda muhakkak çalışacaktır. Ya ailede bir sağlık konusunu tetikler ya bazı ilişkilerde bir sıkıntıyı tetikler ya da taşınma yer değişikliklerini de tetikleyebilir. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi 22 Kasım itibariyle Güneş Yay burcuna geçecek. Yani sizlerin doğum haritasında 12. evinize ve kendisine Merkür de eşlik ediyor olacak. Hem Güneş hem Merkür 22'sinden sonra 12. evinizde. Şimdi orada da 22 ile 27 Kasım arası hem Güneş hem Merkür Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Şimdi Güneş ve Merkür 12'ye geçiyorsa 12. ev bizim sırtımızı döndüğümüz bir ev. 1. ev Oğlak, 12. eviniz Yay, sırtınızı döndüğünüz bir alan. Güneş ve Merkür oraya giriyor. Kontrol dışı bir alan. Bu da demek oluyor ki 22'sinden sonra fiziksel ve ruhsal sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor.
Bir takım böyle süregelen kronik sağlık problemleriniz varsa 22'sinden sonra burada bazı sıkıntılar olabilir. Bu bir. İkincisi, genel olarak zihinsel olarak çok yoğun olacaksınız. Yani kendi kendinizi tüketmeye müsait bir yapı. Buna dikkat edin sevgili yükselen oğlaklar. Sizde zaten depresif bir yan hep vardır. Şimdi Merkür Güneş de 12'de biraz enerjiniz düşüyor. Biraz iç dünyanıza yöneliyorsunuz. Biraz kafaya bir şeyleri fazlaca takabilirsiniz. Bunlara çok dikkat. Ama Güneş tabii 12'deyken özellikle aslında bir inziva dönemidir. Kendimizi böyle sanki olaylardan uzak tutarız. İç dünyaya döneriz ve gözlemci pozisyonuna geçeriz. Yani olup biteni tartmaya başlarız. Ne oluyor? Arkamdan mı konuşuluyor? Birinden bir ihanet mi var? Kontrol dışı gündemler mi var? Ya da ben aslında şöyle bir girişim mi yapsam? Bir dur anlatma, bir düşün bakalım, bir altta kal, içte kal, bir anlatma, bir taşma, bir harekete geçme. Böyle bir dönemdir yani. Anlatabiliyor muyum 22'sine kadar? Ama tabii burada böyle dedikodular, laflar, sözler biraz canınızı sıkabilir, onu söyleyeyim. Şimdi bir de Güneş Güney Ay düğümü kavuşum var dedik. Merkür Güney Ay düğümü kavuşum var dedik. 22'si ile 27'si arası. Acaba böyle kariyerde bir şeylere mi kafanıza takacaksınız? Ya da sizde ya da ailede bir sağlık konusu mu var? Güneş Güney Ay düğümü kavuşumları bunları anlatır. Güneş Merkür kavuşumu, pardon Merkür Güney Ay düğümü kavuşumu ise aslında şunu anlatır. Demek ki biraz zihinsel olarak yorgunsunuz, bir şeylere kafayı takabilirsiniz. Geçmiş konular o dönem çok aklınıza gelebilir. Belki akrabalık, kardeşlik ve yakın arkadaşlık ilişkilerinde bazı sıkıntılar olabilir. Diyeceksiniz ki iyi de Uygur zaten ayın sonu, öyle değil işte. Aralığın 3. haftasına kadar Güneş ve Merkür 12. evinizde olacak. Ha bu Güney Ay düğümü kavuşumu 22 ile 27'si arası ama ondan sonra da Güneş ve Merkür orada. Yani genel olarak şunu anlamanız gerekiyor. Sanki böyle Kasım'ın 22'sinden sonra takribi yıl sonuna kadar bir iç dünyanızı gözlemlediğiniz, arka planda kalmayı seçeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Şimdi ay boyu Venüs Oğlak'ta olacak. Yükseleninizde bir Venüs var. Yani bu tabii ki harikulade bir durum. Niye harikulade? Demek ki insanlara bir sevimli gözüküyorsunuz. Bir şeytan tüyü var, bir şeyler var. Çapkınlık, hovardalık falan için güzel. Ne bileyim ikili ilişkiler, aşk için güzel. Demek ki bütün bu inziva dönemine güzel destekler de var aslında gökyüzünde, öyle değil mi sevgili yükselen oğlaklar? Biraz iştahınız açılır, haberiniz olsun. Venüs yükselenden geçerken genişletir. Biraz kilo aldırabilir, ona dikkat edin. Onun dışında estetik vesaire dış görüntüde bir değişiklik yapmak istiyorsanız güzel olabilir bu anlamda. Zaten normalde hani Venüs Oğlak'ta çok güçlü değil, peregrin, ama sizin yükseleninizde, yani birinci ev zaten dış görüntüyle ilgili. O yüzden orada bir şeyler yaptıracaksanız saçtı, baştı, botokstu, şuydu, buydu, güzel bir zaman aslında önümüz işte bu Kasım ayı, yani onu demeye çalışıyorum sizlere.
Şimdi sevgili yükselen oğlaklar, 2022 kapıda, 2022 analizleri de çok yakında sizlerle Astrobiz kanalında efendim. Tabii ki Venüs Retrosu var. Bu seneyi bitirirken hemen onunla ilgili bir yayın çekeceğim. Ay düğümleri işte Boğa Akrep aksına geçiyor, tutulmalar artık orada, bununla ilgili bir yayın çekeceğim. Bir de tabii ki ay içerisinde önemli gökyüzü konuları olabiliyor. Bunlarla ilgili kısa kısa yayınlar çekiyorum. İşte mesela yeni ay buna bir örnek. Bunların hepsini de Instagram'a yüklüyorum. Instagram'dan lütfen beni takip edin. Orada da yayınlar yapıyorum. Efendim adım soyadım Uygur Gür biliyorsunuz. Astrolog Uygur Gur olarak ararsanız Instagram'da hemen beni zaten görürsünüz ve eklerseniz de çok sevinirim. Evet efendim, yepyeni yayınlarda görüşmek ümidiyle size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.